Ne olursa olsun masum insana, çocuğa kıyanlar insan olamaz. Azıtıp kudurup susayıp kana, şeytana uyanlar insan olamaz. Ardında saf tutup nihayetine, göz yumup binlerce cinayetine, dünyada caninin inayetine ihtiyaç duyanlar insan olamaz. Ateşi ölçerip taşırmak için, ensesinde boza pişirmek için, kardeşi kardeşe düşürmek için fitnelik yayanlar insan olamaz. Zalimi övenin kurusun dili, gönüller kıranın kırılsın eli, aklayıp paklayıp kanlı katili, insandan sayanlar insan olamaz. Hak diye açarak zulmün yolunu, mazlumun ahıyla düzüp çulunu, sömüre sömüre insanoğlunu, çaresiz koyanlar insan olamaz.